Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Pocket Infinity platformunun düzenlemiş olduğu iki farklı airdrop etkinliğini incelemek istiyorum. Airdrop nedir? Bilmeyen arkadaşlarımız için açıklamalar yapalım. Ve arkadaşlar airdroplarda önemli noktalar var. Bunları da sizlere açıklamak istiyorum. Airdrop belirli görevleri yerine getirdiğimiz takdirde bizlere verilen ödüller anlamına gelir. Buradaki belirli görevler arkadaşlar genellikle sosyal medya görevleri oluyor. Beğeni, takip tarzı. Burada bizlere bu proje arkadaşlar Pocket token dağıtacak. 20 milyon adet dağıtılacağını söylüyor. Nasıl katılmamız gerektiği ile alakalı bilmesi gereken tüm noktaları anlatacağım arkadaşlar. Ben de sizlerle birlikte katılım sağlayacağım. Gösterdiğim adımları lütfen aynı şekilde yapın. Genellikle zaten arkadaşlar airdroplara katılımlar aynı oluyor, biliyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar bakın, airdroplarda çok yanlış bilinen kavramlar var. Şimdi ben bir airdrop'u tanıttığımda özellikle seçiyorum tabii, ben her airdrop'u tanıtmam arkadaşlar. O airdrop'un kesin ödemesini beklemeyin. Yani sizin bulduklarınız için söylüyorum. Mesela bir airdrop'a katılıyorsunuz. Ödül niye gelmedi diye düşünüyor olabilirsiniz. Arkadaşlar her airdrop ödemez. Bunlardan bazıları scam olur. Yani sahte, yani dolandırıcı tarzı düşünün. Bazıları listelenir, güzel paralar kazandırır. Bazıları listelenir, çok az para kazandırır. Yani durum bu şekilde. Yani hepsinden kazanç beklemeyin. Ve her airdrop'ta şöyle bir durum vardır. Hemen sonuçlanmaz. Bakın bazısı bir ay içinde sonuçlanır. Bazısı arkadaşlar 5 ay olur. Bazısı 1 sene, 2 sene devam süren airdroplar biliyorum ben. Bakın 2 sene sonunda bizlere ödüllerin verildiği airdroplar biliyorum. Yani sabırlı olmamız gerekiyor. Lütfen arkadaşlar gerekli sabrı, yeterli sabrı daha doğrusu gösterin. Yani sürekli sormak bunun erken dağıtılacağı anlamına gelmez. Ben zaten gelişme olursa sizleri bilgilendiririm. Buna emin olabilirsiniz. Arkadaşlar birçok arkadaşımız Pocket Infinity'nin tanıtımını yapıyordu Telegram'da. Ben de sizlerin paylaştıklarını mümkün olduğunca arkadaşlar takip ediyorum. Yani sohbeti okumama gibi bir durumum yok. Buna da baktım. Hoşuma gitti. Twitter'dan takipçilerini de gördüm. Ondan sonra tanıtmaya karar verdim. İnşallah erken sonuçlanır. Arkadaşlar airdrop zaten 50 küsür gün sürüyor. Yani 50 küsür gün boyunca soru sormasanız da olur. Bunu söyleyeyim. Arkadaşlar özür diliyorum. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Evde çocuk olunca bağırıyor bazen. Unutuyorum ne söylediğimi. Arkadaşlar ama bunu tanıtırken bazı arkadaşlarımızın hatalı tanıttığını gördüm. Özellikle gidip adminlerine sordum. Yani sizlerin merak edeceği ve yanlış bilinen noktaları sordum. Ve doğrularını öğrendim. Şimdi tanıtımımızı yapalım. Umarım hoşunuza gider. Katılın arkadaşlar. Bakın Bir zamanlar hatırlayın birçok etkinlik oluyordu. Yani piyasanın iyi olduğu zamanlarda birçok yeni borsa çıkıyordu. Etkinlik olup güzel paralar kazanıyorduk. Ama şu an arkadaşlar azaldı bunlar. Piyasaya gerçekten para girişi yok. Borsalar da çok sessiz. Yani bu dönemlerde ne yapmamız gerekiyor? Açık söyleyeyim sizlere. Airdrop'lara katılın. Yani o kadar çok örneği var ki sizlere anlatsam arkadaşlar. Yani zamanında hatırlayın ayı sezonunda kazandığımız arkadaşlar birçok kripto para uçmuş durumdaydı. Mesela örnek verelim birkaç tane. Solana arkadaşlar. Solana ben hatırlıyorum 50 cent arkadaşlar, yani Binance'da listelendiğinde. 50 centten 250 dolara çıktı. Luna aynı şekilde, tabii ki sonra Luna'da sıkıntılar oldu ama arkadaşlar yine 50-60 cent seviyelerinden Luna 100 küsür dolarlara çıktı. AVAX için de hepsi aynısı geçerli. Yani o an kazandığınız airdrop değersiz olabilir. Değersiz olduğu için üzülmeyin, bekletin. İlla ki arkadaşlar iyi bir proje ise patlama yapar. Bunu söyledik. Yeni gelen arkadaşlarımız Telegram gruplarımıza katılabilirler. Sohbet grubu, duyuru grubu. Duyuru grubuna gelmezseniz çok şey kaçırırsınız. Arkadaşlar bakın burada olmayan birçok içerik paylaşıyorum. Bakın paylaştığım bir airdrop ile alakalı önemli bir noktayı paylaşabiliyorum. Yani şunu yapmazsanız ödül alamazsınız. Eğer buraya gelmezseniz etkinlikten ödülü kaçırabilirsiniz. O yüzden gelin arkadaşlar. Ve bana ulaşacağınız Telegram admin kısmı, herhangi bir videoya tıkladığınız zaman hepsinin linkini görebilirsiniz arkadaşlar. Ve en önemli uyarım burada şu olacak. Benim adımla sizlere yazan insanlar olabiliyor. Bunlar dolandırıcı arkadaşlar. Numan Önat ismiyle hesap açılıyor. Telegram'ı kullanmayanlar, yeni kullanmaya başlayanlar bilmiyor olabilir. Arkadaşlar Telegram'da bir kişi adına sonsuz tane hesap açılabilir. Onun logosu kullanılabilir. Geçen bir arkadaşımız dolandırılmış. Ne hikmetse dolandırıldığı adama yazmıyor. Sonradan bana yazıyor. Sana bunu yakıştırmadım diye. Yani adam, yani arkadaşlar bunu bilmiyor galiba. Benim adıma yani deneyebilirsiniz. Numan Önat diye açın. Telegram açın. İsminizi Numan Önat koyun. Benim logomu da alın Telegram'daki, yapıştırın yani. Bu böyle. Lütfen dikkatli olun. Ben kimseden para istemem arkadaşlar. Şimdi bunları söyledik. Hemen arkadaşlar airdrop'umuza geçelim. İki airdrop dedim. İlk arkadaşlar görmüş olduğunuz bu sayfa web sitesi. Buradan katılacağımız airdrop. Yapacağımız olay çok basit. Videomuzun açıklamalar kısmında kayıt linki olacak bakın. Pocket Infinity'ye direkt kayıt olup mail doğrulaması yapacaksınız. Başka hiçbir şey yok. Ne kazanacağınızı söyleyeceğim arkadaşlar. İkincisi de Gleam airdrop'u. Gleam airdrop'unda arkadaşlar yapmamız gereken görevler var. Bu görevleri yaptığımız takdirde puan kazanacağız ve bu puanlar daha sonra Pocket Token'e dönüştürülecek. Aynı zamanda referans etkinliği de var. Mutlaka arkadaşlar bunu değerlendirin. Bayağı bir kazanan çıkar. 55 gün var bakın. Şuradaki bir de şu soruluyor. Hocam diyor 1 milyon 455 bin kişi mi katılmış? Hayır arkadaşlar, buradaki puan. Şöyle örnek vereyim size. Bakın bir burada kaç puan şu görev? 20 puan değil mi arkadaşlar? Yani bu puanlar kişiye baksa bir kişi ne kadar puan toplayabiliyor? Hemen hesaplayalım. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 130, 150. Bakın 150 arkadaşlar, 150 puan bir kişi kazanıyor. Ona göre hesaplayın. Yani buradaki kişi sayısını temsil etmiyor. Hemen arkadaşlar gelelim buraya.
20 milyon Pocket token dağıtılacak. Şimdi videomuzun açıklamalar kısmındaki linkten kayıt olup mail doğrulaması yapacaksınız. Peki Pocket Infinity platformu nasıl bir platform? İş yapar mı? Arkadaşlar burası birçok alanda faaliyet gösterecek bir proje. Yani bakın karttan bahsetmişler. Kripto paralarla alakalı al-sat işlemler olacak burada. Cüzdan, yani kredi kartı, farklı birçok alanda faaliyet gösterecekler. Neden tanıttım bunu, açıklık getireyim. Şöyle hemen göstereyim sizlere. Bakın uygulamaları da çıkacak bu arada. Twitter'a tıklayalım hemen. Twitter'dan bir şey göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar birçok borsada ön satışı yapılan, bakın şurada Caduceus mu tam bilmiyorum okunuşu. Burası takip ediyor. Yani bir tanesini takip etmesi bile benim için arkadaşlar yeterli. Yani ne kadar çok bilinen proje takip ederse tabii ki o bizim için daha iyi. Bakalım başka arkadaşlar proje takip ediyor mu? Benim bildiklerimden sadece bu takip ediyor arkadaşlar. Yani bunlar iyi gelişmeler. Şu an 30.000 kişiyi geçmiş durumdalar. Yani güzel bir şekilde ilerliyorlar. İnşallah güzel paralar burada kazanacağız arkadaşlar. Bakın dijital bank diyor, Web3 tabanlı. Bunları da görebiliyorsunuz burada. Hemen arkadaşlar şu yapmamız gerekeni söyleyeyim. Bakın sign up'a basıyorsunuz. Sign up'a bastıktan sonra burada mobil, telefonla veya maille kayıt var. Hangisiyle kayıt olmak istiyorsanız o şekilde kaydolun. Mesela maille kaydolacaksınız. Şuraya mail adresini yazdınız. Daha sonra arkadaşlar mail adresini yazın. İki kez de şifrenizi belirleyin. Burası dolu olacak zaten. Ben videonun altındaki linkten tıklayacağınız için. Hemen send'e basarsanız mailinize bir kod gelir. O kodu buraya girip arkadaşlar submit'e basıp kayıt işlemini tamamlayacaksınız. Sonra mail onayı yapın. Bu şekilde işlemi yaptığınız takdirde sizlere bakın yanlış bilinen noktayı söylüyorum. 100 tane arkadaşlar oksijen veriyorlar. Bakın 100 token demiyorum. 100 tane oksijen veriyorlar. Hesabıma giriş yapayım. Oksijenle arkadaşlar Pocket token'in arasındaki farkı anlatayım. Evet arkadaşlar, hesabıma şu an giriş yaptım. Bakın burada kayıt olan bir arkadaşımız 100 oksijen kazanıyor. 100 oksijen. Peki 100 oksijen kazandım hocam. Pocket token kazanacağız demiştiniz. Ne oluyor bu 100 oksijen? Arkadaşlar bakın bende 252 tane oksijen var. Bu puan anlamına geliyor. Bu ne kadar Pocket token yapıyormuş? 2.52. Yani 100'e böleceksiniz. 252 tane ne yapıyor o zaman? 2.52. Mantık anlaşılmıştır. Arkadaşlar 100 tane puan, bu oksijen puanı kazanıyorsunuz. Bu da ne kadar yapıyor? Altında yazıyor zaten. Şurada görürsünüz. 2.52 Pocket token yapıyor. Her referans arkadaşlar bazen bilmiyorum hata mı var sistemsel. 150 tane veriyor normalde ama arkadaşım geçen kayıt oldu 50 tane aldı. Onu anlamadım sebebini. Ben dün mesela denedim. Bir arkadaşımı kaydettim kendi referansım üzerinden. Bana 150 tane verdi. Yani 150 tane oksijen puanı ne yapıyor? 1.5 Pocket token yapıyor. Şu an 0.1 ile 0.5 arasında da arkadaşlar geri alım yapılacağını söylüyorlar. Yani 0.5'ten alınırsa 100 tanesi ne yapar? Arkadaşlar bir tanesi yarım dolar yapar. Ama tabii ki bunun listelendikten sonra artı şeyi de olacak arkadaşlar. Yani Bu fiyattan olmayacak. Eğer iyi bir şey yakalarsa arkadaşlar, ne diyelim ona, hype mı diyelim, çok güzel değerlerde satılabilir. Referans linkimiz burada bakın. Yani bunu arkadaşınıza attığınızda arkadaşınız 100 tane oksijen puanı kazanıyor. O da bir tane Pocket token yapıyor. Size de bildiğim kadarıyla yanlış olmasın 100-150 tane arkadaşlar oksijen puanı geliyor. O da 1,5 Pocket token yapar. Şimdi şöyle inelim. Bakın burada toplam ne kadar arkadaşlar oksijen puanı dağıtılmış? 4.839.880. Bu ne kadar Pocket token yapıyor? 48.000 tane yapıyor. Yani daha arkadaşlar dağıtılacak çok miktar var. 20 milyon tane dağıtılacaktı. Bugün mesela ne kadar dağıtılmış? 4305 tane Pocket token. Mantık anlaşılmıştır. Burada bakın web sitesinde referans buldukça kazandıklarınız şu 252 Pocket token değil. Oksijen puanı. Bakın yazıyor zaten, oksijen yazıyor. Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Bu oksijenler Pocket token'e dönüştürülüyor. 252 tane oksijen puanı neye eşit? 2.52 Pocket token eşit. Ref linkiniz burada. Mantığı bu şekilde arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. Bir kere herkes buraya katılsın ve arkadaşlar burada bakın her gün girip buradan 2 tane, çok az bir miktar ama 2 tane oksijen kazanın diyorlar. Oksijen puanı. Bakın buna da tıklayın her gün. Şöyle tıkladım. Bakın verdi bana. Kaç tane vardı? 100, bakın 254 oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2 2 her gün alıyor. Çok az bir miktar ama olsun. Bir şey kaybetmeyiz arkadaşlar. Burada hocam başka bir şey yapmama gerek var mı? Yok. Bakın size göstereyim. Kayıt oldum. Bana 100 tane oksijen puanı verdiler. Aynı gün tıklama yaptım arkadaşlar. Bir sonraki gün yapmışım. 2 tane oksijen puanı verdiler. Burada bakın arkadaşımı davet ettim. 100 artı 50 verdi bana. Yani 150 veriyor. İnşallah değişiklik olmaz. Bugün de 2 tane oksijen puanı verdi. Burada puan topluyoruz. Sonra Pocket Token'e dönüşüyor. Başka bir şey yapmamıza gerek var mı burada? Yok. Şimdi gelelim Gleam Airdrop'una. Burayı arkadaşlar videonun altına açıklamalar kısmına eklerim. Bakın web site linkini. Web site linkine kesinlikle girip kayıt olun. Çünkü Gleam Airdrop'unda arkadaşlar web site kayıt mailinizi isteyecekler. Gelelim buradakine. Bakın burayı dikkatli dinleyin. Arkadaşlar burada birçok karışık gözüküyor olabilir size. Şuraya kadar olan, buraya kadar olan 20 milyon yazıyor. Bakın dikkat edin. Web site airdrop'u bu. Bu önemli değil bizim için. Bizi ilgilendiren şurası. Bakın bizi ilgilendiren arkadaşlar burası. Zaman daha çok var. Bakın yazıyor 55 gün. 55 gün boyunca arkadaşlar hiçbir şey sormayın bence. Çünkü ben bilgilendiririm. Yani şunu yapmıyorum. Tanıttım. Hadi eyvallah kenara çekileyim mantığı yok bende. Gözlüyorum arkadaşlar. Emin olun takip ediyorum sayfalarını. Önemli bir gelişme olduğu anda sizle paylaşırım duyuru grubunda. Şimdi burayı dikkatli dinleyelim arkadaşlar. Burada şunu diyor.
Burada görevler var arkadaşlar. Görevler var. Bakın çok basit. Twitter takibi. Daha sonra retweet yapın diyor. Tweet yine Twitter'dan takip mi? Buna bakarız göreve gerçi. Daha sonra Telegram takibi. Telegram yine takibi. Discord arkadaşlar takibi. Arkadaşınızı davet ederseniz 10 puan kazanıyorsunuz. Bu puan arkadaşlar token değil. Bunlar puan. Daha sonra arkadaşlar şu web site üzerindeki görev 2 tane puan alın diyor. Bunu yaparız. Bunları zaten yaptık web sitede. Ve arkadaşlar hesabınızı doğrulayın diyor. Dedim ya size web site airdrop'unu yapın diye doğrulama yapacağız. Şimdi arkadaşlar ne demek istiyor hemen anlatalım. Şurada puanınız var. Dikkatli bir şekilde bakın. Burada puanınız var. 0 benim şu an. Adam şunu diyor. Eğer diyor sıralamada diyor. Sıralamada bakın bu etkinlik çok güzel. İlk 10.000'e girerseniz ve bence girilecek bir arkadaşlar durum. 10.000'e girer yani birçok referansımız. Yani referans bulabilir herkes. İlk 10.000'e girenlere ben diyor 50 tane pocket token veriyorum. Bakın 10.000'e girdiğiniz anda 50 tane pocket token alıyorsunuz. Yani 0.5 dolardan arkadaşlar buyback yapılacak. Yani geri alım yapılacakmış. Ne oluyor? 0.5'ten olursa 25 dolar. Öyle düşünün. Yani ilk 10.000'e girmeye çalışın. İlk etkinlik puan olarak dediğim gibi şuradaki puanınız hesaplanacak, sonra duyurulacak. İlk 10.000'e girdiğiniz anda buradan bir kere 50 tane pocket token alacaksınız. Cebinizde hazır duracak o. Peki gelelim ikinci göreve. Bakın ikinci görev şurası arkadaşlar. Şu görev. O da şu. Arkadaşlar ne yapacağız? Burada puan toplayacağız değil mi? Mesela burada kaç puan toplayabiliyor bir birey? Twitter takibi 20, 20, 40, 60, 80, 100, Discord'dan 120. Ref bulamadığını varsayalım 120. Bir de şuradan doğrulama yaptı 140. 140 puan topladınız. Arkadaşlar adam şunu diyor. Topladığınız puanlar, bakın ilk 10.000'e girmeseniz bile diyor, topladığınız puanlar oksijen puanı oluyor. Mesela siz 140 puan topladınız ya arkadaşlar, 140 puan. Bu 140 oksijen puan oluyor. Bu sonra da neye dönüşecek diyor? Pocket token'e. Yani şuradaki puanınız ayrıyetten ilk 10.000 dışındaki etkinlik dışında için konuşuyorum. Buradaki toplamış olduğunuz puanlar Pocket token'e dönüşecek. Nasıl dönüşüyor? Söylemiştim. 100 pocket arkadaşlar, 100 puan oksijen puan olarak düşünün. Bir tane pocket token. Yani sizin burası 100 ise bir pocket token kazanırsınız. 1000 ise 2 0 silerseniz 10. Yani mantık bu şekilde arkadaşlar. Puan toplayın. Puanlar sonra pocket token'e dönüşecek. Zaten kendileri de diyor bakın. Gleam puanları diyor arkadaşlar pocket yani oksijen puanla değişik oluyor. Sonradan pocket token'e dönüşecek diyor. Burada görebilirsiniz. Evet, bunları söyledikten sonra hemen nasıl görevler yapılıyor hızlı bir şekilde anlatayım. Çok basit arkadaşlar. Bakın Gleam airdropları çok yapılır. Mantığını öğrenin, rahatlıkla yaparsınız. Tıkladınız bakın. Hemen sizi Twitter'a yönlendiriyor.
Hemen geliyorum arkadaşlar. Bakın follow diyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Follow'a tıklayın. Mantığını öğreteyim. Gerisini rahatlıkla yaparsınız. Evet, follow diyorum. Bakın. Follow'a bastım. Tamam, yaptım mı arkadaşlar? Geri geldim. Continue kısmı var. Gayet basit. Sonra retweet diyor. Tıkladım. Hemen bakın çıkıyor zaten retweet linki. Bakın retweet diyor. Şurada bir yazı var. Buna tıkladım. Geliyorum. Evet, burası çıktı. Retweet yazısı çıktı ama yanlışlıkla ben arkadaşlar tıklayınca kayboldu. Bakın şurada var, görüyor musunuz? Retweet diyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Retweet de yaptım. Geri geldim. Continue diyorum arkadaşlar. Devam. Tweet on Twitter. Hemen tweet'e basıyorum. Bakın tweet yapın diyor. Yani görevi yapıp doğrulama yapıyorsunuz. Mantık bu şekilde. Tweet yapalım. Bunu da yaptım. Geri geldim tekrar. Continue yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra burada diyor ki arkadaşlar bize Telegram takip yapın. Tıklayalım. Şuna basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada bakın View in Telegram, Open in Web fark etmez. Buradan takibinizi yapın. Evet arkadaşlar, buna tıklayıp takibimi yaptım. Devama basıyorum. Evet, şimdi geliyorum duyuru grubunu takibe. Hemen buna da tıklıyorum. Evet, duyuru grubumuzu da takip ettik. Devam diyorum. Sonra arkadaşlar Discord, şu an Discord açık değil. Discord indirebilirsiniz veya bilgisayara veya telefona. Bunu geçiyorum. Onun dışında arkadaşlar bakın register diyor. 20 milyon kazanmak için her gün 2 tane puan kazanıyordunuz. Bunu şey yapın diyor, onaylayın diyor. Hemen tıklayalım. Web siteye yönlendirecek büyük ihtimal. Evet, web siteye yönlendiriyor arkadaşlar. Zaten buna biz web site üzerinde tıklıyorduk. Geri gelelim. Bu önemli değil. Biz bunu yaptık. Devam diyorum. Bunu kontrol ediyorlar. Bu çok önemli değil. Ve arkadaşlar hesabınızı doğrulayın diyor. Bu önemli bir adım. Niye diyeceksiniz hocam? Çünkü arkadaşlar ödül, bakın ne demiştim ben size? İlk 10.000'e girdiniz mesela. İlk 10.000'e girdiğinizde size ne verilecek? 50 tane Pocket token. Bu doğruladığınız hesaba gönderilecek. Onun dışında buradaki puanlarınız var ya, bende şu an ne kadar puan var? 102. Arkadaşlar 102 puan ne yapıyor? 1 yani 1.02 Pocket token yapıyor. Buradaki puanınız da Pocket token'e dönüştürülüp hesabınıza, doğruladığınız hesaba gönderilecek. Yani bu şekilde söylüyorlar. Ben adamların söylediğini size iletiyorum. Hemen doğrulamayı yapalım. Tıkladık. Ne diyor bakın burada? Kayıt olduğunuz mail adresini veya telefon numarasını yazın. Hemen bunu tamamlayalım. Evet arkadaşlar bakın şurada Discord'u yapmadım. Discord açık olmadığı için bunu da yapın. Onun dışında bakın refler için tıklayın hemen. Bakın ref linki de çıktı. Ref linkiniz bu. Yani burada puan toplamak için arkadaşlarınıza şunu göndermeniz gerekiyor. Bakın kopyalama işareti var. Bunu gönderin. Arkadaşınız buna tıklayıp girdikten sonra görevleri yaparsa sizler arkadaşlar her ref için 10 puan gelecek. 10 puan mıydı bir bakalım. Evet, 10 puan geliyor. Yani şurası 10'ar 10'ar artar.
Mantık bu şekilde. Yani ben burada arkadaşlar sizlere bütün görevleri anlattım. İlk olarak web siteye kayıt olduğunuz için 100 oksijen puan alacağınızı söyledim. 100 oksijen puan neye eşitti? 1 Pocket token eşitti. Her referans için 150 oksijen puan alıyorsunuz. Bakın altında sizin asıl kazandığınız miktar gözüküyor. 2.54 Pocket token kazanmışım. Ref linkiniz burada. Her gün girip arkadaşlar bir de şuradan 2 oksijen puan alın. Yani bu token değil, az bir değeri var ama olsun arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra videonun altında linki var. Videomuzun altında ikinci link olan Gleam Airdrop linkine tıklayacaksınız arkadaşlar. Gleam Airdrop linkine tıkladıktan sonra burada alttaki gösterilen görevleri yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar ödül olarak burada ne veriliyor bize? İlk 10.000'e girdiğiniz takdirde 50 Pocket token. Eğer yarım dolardan bunu satabilirsek buyback yapıldığında 25 dolar yapar arkadaşlar. Onun dışında ikinci etkinlikte Gleam Airdrop'unda kazandığınız puanlar oksijen puan oluyor. Bunlar neye dönüşüyor? Arkadaşlar Pocket token'e dönüşüyor. Etkinliğin bitmesine 55 gün var. 55 gün boyunca bekleyelim. 55 gün uzun bir süre mi? Hayır arkadaşlar, zaman hızlı geçiyor. 55 gün bittiğinde direkt satacağız diye bir durum da yok. Neler olacak göreceğiz arkadaşlar. Adam direkt satacağım diye bir şey dememiş ki. Yani ondan sonra işbirlikleri olur, farklı etkinlikler olur, çalışmalar olur. Yani hemen listeleme olmaz. Birazcık sabırla beklemek gerekiyor. Anlatacaklarım bunlar. Videomuzun açıklamalar kısmında web site kayıt linki ve Gleam arkadaşlar, Gleam görev linki olacak bu görmüş olduğunuz. Katılın. Cebinizden para çıkmıyor arkadaşlar. Sponsorlu bir içerik de değil. Yani sponsorlu bir durum gören yoktur. Sonuçta burada arkadaşlar ön satış falan yok. Ben de katıldım görmüş olduğunuz gibi sizle birlikte. Bu şekilde arkadaşlar. Sorularınız olursa da videoyu paylaşacağız Telegram'da. Altına gelip sorun arkadaşlar. Referans bulun. Yani referans bulmadan para kazanmayı beklemeyin arkadaşlar. Yani günde akşama kadar çalışıyorsunuz. Örnek veriyorum. Günlük ne kadar kazanıyorsunuz? 200 liradan bile az. Yani emin olun bazı borsa etkinlikleri oluyor. Bir sürü Telegram grubu var. Benim paylaştığım postu bile alıp o Telegram gruplarını açsanız, bakın bunu çok samimi söylüyorum. Yani inanılmaz ref bulursunuz. Çünkü bir borsaya çıkıyor mesela, ödül olarak 15 dolar veriyor. Şartları da belli. Adam direkt size yazar bana atar mısın diye. O da yapar. Yani böyle düşünmeniz gerekiyor. Tekrardan teşekkür ettim hepinizi izlediğiniz için. Kolay